İç parazit uygulamamızı geçtik. Koksidiyoz, mantar gibi derken bu şekilde yol alarak uygulamalarımızı bitirmiş olacağız sevgili arkadaşlar. Salmamız işte şöyle gördüğünüz gibi bu şekilde. Merhaba sevgili dostlar. Tekrardan Muhabbet Kuşu Bahçem kanalından herkese selamlar. Sağlıklı, bol, bereketli, hayırlı üretimler diliyorum arkadaşlar. Evet, bu aralar biraz yoğunum. Bunun sebebi biliyorsunuz yeni kuşlar getirdik ve e, gerekli olan uygulamaları şu an onlara geçmekteyiz. Aynı zamanda da bir salmaya ihtiyacımız vardı. Salma mı alsak, kendimiz mi yapsak derken salmamızı da e, bugün itibariyle arkadaşlar e, bitirmiş oldum. El emeği göz nuru güzel bir salma yaptım kendime. Ee, sağ olsun Nazım kardeşim de bana biraz yardım etti ve e, salmamı bugün itibariyle bitirdim. Birazdan size onu da göstereceğim, detaylarıyla anlatmaya çalışacağım arkadaşlar. Evet, kuşlarımıza neler yaptık? Gördüğünüz gibi bu taraftaki e, jumbolarımız arkadaşlar. Şöyle e, jumbolarımıza ne yaptık? Bugün e, zaten e, birkaç gün önce biz onlara e, dış parazitlerini yapmıştık. Bugün de e, iç parazit uygulamamızı geçtik. İç parazitte ne yaptık sevgili arkadaşlar? E, Strax'la e, andazol geçtik. bir milim bir milim şeklinde e, suyun içine e, karıştırarak, bir litre suyun içine karıştırarak arkadaşlar kuşlarımıza sabahın erken saatlerinde e, suluklarından e, parazit uygulamamızı gerçekleştirdik. üç dört saat kaldıktan sonra sulukları çektik. Ne yaptık? Ardından temiz suyumuzu koyup K vitamini ile e, bir mama hazırlayıp kuşlarımıza sunduk. Bir on gün sonra tekrardan arkadaşlar yeniden bir iç parazit uygulamamızı yaptıktan sonra sırasıyla koksidiyoz, mantar gibi derken bu şekilde yol alarak uygulamalarımızı bitirmiş olacağız sevgili arkadaşlar. Evet, videolarımızın geç geliş sebepleri tabii ki hem salma yapışımız hem de e, kuşlarımızla ilgilendiğimiz için biraz gecikti ama bundan sonra yarın itibariyle son olarak burada gördüğünüz gibi bir çok az bir karmaşıklık var. Fazlalıkların hepsini çıkartacağız. Güzel bir düzene soktuktan sonra videolarımızı e, arkadaşlar hız kesmeden videolarımıza devam edeceğiz. Şimdi sizlere şöyle ufaktan salmamı göstereceğim. E, boyutlarından bahsedeceğim. Daha sonra yuvalıklardaki yavrularımızı ve yuvalık kontrollerimizi yaparak bugünlük videomuzu e, bitireceğiz arkadaşlar. Şimdi bir öbür kameraya geçelim.
Evet sevgili arkadaşlar. Salmamız işte şöyle gördüğünüz gibi bu şekilde. Şöyle arkadaşlar. Yüksekliğimiz bir buçuk metre. Uzunluğumuz bir metre ve iç derinliğimiz de sevgili arkadaşlar elli santim olarak salmamızı bitirdik. Şöyle jumbolarımızı şöyle sizlere gösterelim. Bunların içinde şov vasıflı yavrularımız da mevcut. Maşallah demeyi eksik etmeyin sevgili arkadaşlar. Şöyle görmüş olduğunuz gibi yavrularımız şu şekilde. Böylelikle salmamızı sevgili arkadaşlar bitirmiş olduk. Ne yapacağız? En son ihtiyaç yok ama şurada görmüş olduğunuz gibi bir tahtanın altına şuradaki e, led ışığımızı da döşedikten sonra e, burayla işimiz bitmiş olacak. Daha sonrasında arkadaşlar ilerleyen zamanda da şurada görmüş olduğunuz duvarı boydan boya artık e, bu salmayı yaparken ne yaptık? Biraz tecrübe sahibi olduk yaparken. Burayı, burayı da arkadaşlar komple salma yapıp ortadan şu şekilde şöyle ikiye böldükten sonra e, güzel bir salma da buraya büyük bir salma da düşünüyorum. Ama şu an için salma işini gördüğünüz gibi şu şekilde çözmüş olduk. Gayet güzel, şık bir salma elde ettik. Dediğim gibi el emeği göz nuru. Evet arkadaşlar, yuvalıklarımızı kontrol edersek de şöyle bir bakalım. Evet, burada görmüş olduğunuz gibi sevgili dostlar son yavrumuz kalmış, yeme düşecek ve bu esnada da tekrardan yumurtalarımız gelmiş. Çiftimiz de bu şekilde. Kapatamadık tek elle, evet biraz zor oluyor. Hemen şöyle yapalım. Evet dostlar, buradaki yuvalığımız bu şekilde. Hemen şurada büyük ihtimalle yavrularını beslemekle meşgul olabilir. Evet, burada da arkadaşlar gördüğünüz gibi yavrularımız mevcut. Çiftimiz burada. Hemen şöyle geçelim. Bu alt tarafta var arkadaşlar gene yavrularımız. Burada gene görmüş olduğunuz gibi yavruları beslemekle meşgul baba.
Buradaki durumlar bu şekilde. Hemen şuraya geçersek burada da gene yavrularımız yeme düşmek üzere. Yumurtalarımız gene burada tekrardan kuluçkaya yatacak. Şurada yavrular gördüğünüz gibi arkadaşlar bir tanesi zaten atlamış hemen bu tarafta. Burada da yeme atlamak üzere olan yavrularımız gördüğünüz gibi maşallah renkleri de çok güzel. Hemen burada gene sevgili arkadaşlar şöyle yavrularımız sağlıklı bir şekilde büyümeye devam ediyorlar. Sevgili dostlar, bunlar gene bir buçuk aylık yavrularımız. Burada gördüğünüz gibi Rainbow şöyle şu şekilde tepeli yavrularımız. Buradaki yavrularımız da arkadaşlar daha artık üç buçuk dördüncü ayına çok rahat bir şekilde girmiş. Sağlıklı arkadaşlar kuşlarımız. Burada jumbo takımlarımız sevgili arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada jumbo takımlarımız. Şu şekilde. Güntay kardeşime de buradan selam olsun. Maşallahlarınızı eksik etmeyin. Şöyle hızlı hızlı geçiyorum. Sevgili arkadaşlar şu şekilde. Evet, yarın da buradaki fazlalıkları arkadaşlar kaldıracağız. Telimiz de var. <laughs> Bir daha salma yaparsak. Evet, şu şekilde artık salmamızın işini bitirmiş olduk. Evet sevgili arkadaşlar, bir dahaki videoda tekrardan görüşmek dileğiyle hepinize hoşça kalın. Videolarımız sıklıkla gelmeye devam edecek çünkü büyük işin çoğunu artık bitirmiş olduk. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Sorularınız olursa videonun altında belirtebilirsiniz. Bazen cevaplayamıyorum çünkü bu aralar gerçekten çok yoğunum arkadaşlar. Mazur görün ama elimden geldiği kadar da bildiğiniz gibi sorularınıza cevap veriyorum. Hoşça kalın sevgili arkadaşlar.